Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Şubat'ta gelen güncellemeye bakacağız. bir Şubat'ta Krasus geldi. Krasus'un yanında birkaç güncelleme daha gelmiş. Biz de gözden kaçırdıydık. Fakat önemli güncellemeler abi. Çünkü itemi üzerinize kilitlediğiniz zaman, yani equip bir itemi üzerinize kilitlediğiniz zaman pick up gösteriyor. Ve sen yanlışlıkla bu itemi giyebiliyorsun. Daha sonra harbiden pick up oluyor. Açsan bile pick up olarak kalıyor. İşte depoya kilitli item koyamıyorsun. Depodan kilitli item alamıyorsun. Bu tarzda şeyler var. Şimdi bakalım bunun detayı neymiş. Bildiğiniz üzere yirmi bir Şubat'ta yayınlandı. yirmi bir Şubat'ta geldi diyor da bize göre e, saat farkı falan var. yirmi iki Şubat yirmi üçünde, hatta dün event başladı, öyle diyeyim ben size. Bayağı geç oldu. Bakın bakın diyor. Burada dediği boss'la ilgili, işte boss'un nerede çıkacağı, nasıl olacağı falan. Event yedi Mart'ta bitiyor bu arada. Buradan da onu duyuralım. Dünya geliştirmeleriyle ilgili bir şey var. İşte toplanacak kaynakların bazı yerde toplayamıyordunuz. Yani bu nasıl örnek vermek gerekir derseniz düzeltmişler. Ben şimdi Mayıs'a geldim, buradayım. Burada normalde şu maden alınmıyordu abi. E'ye basıyordun, seni geriye atıyordu. Bir şekilde bukluydu. İlla ki denk gelmişsiniz. Yani toplanamıyordu hiçbir şekilde. Herkes bunu toplamak istiyordu. Toplayamıyordu. Bu yüzden de böyle buklu kalıyordu. Onlara düzeltmişler. Bununla alakalı. Onun harici mutasyonlu dungeonlarla ilgili element sorunumuz var. Nasıl bir sorun diyeceksiniz. Bunu e, şöyle anlatayım. Genesis geldi. Bir oyun içi göstereceğim. Genesis geldi. Genesis'te Nature mutasyonu vardı. Daha sonradan bu şeye döndü. Ateşe döndü. Düzenlediler tabi. Dynasty'ye mutasyon geldi. Void vardı. Void'i de Nature'a çevirdiler. Tekrardan göstereyim size şöyle. Burası normalde Nature'dı. Hellfire yaptılar. Yani ateş geldi. Burası da Void'de Nature yaptılar. Şimdi niye böyle bir şey yaptılar derseniz aslında cevabı geçtiğimiz bir, bir buçuk ayda. Bütün gelen Lazarus, işte Depths, Starstone, Ennead, e, Barnacles, Tempest'te gelen mutasyonlar aynı olduğunu göreceksiniz. Yani son iki aydır neredeyse Aralık ayından beri mutasyonlar aynı geliyordu. Yani mutasyonun geldiği eleman değişmiyordu. Ta ki burada düzenleme yapana kadar ilk gün mutasyon geldi. Genesis herkes taşlarını taktı. Ertesi gün değişti. Dynasty için de aynısı geçerli. Bu şekilde bir e, bug'u çözmüş oldular. Yani aynı mutasyon geliyordu. Muhtemelen bu reset falan attılar gün içerisinde. Oyunu kapattılar. Onun sebebi de oyunu. Mutasyonu değiştirdiler. Çünkü mutasyon sayıcı bozulmuştu. Mutasyon aynı geliyordu. E böyle olunca ne olacak? Taşlar aynı, mekanikler aynı, her şey aynı. Yani hile bile oturup yazabilirsin mutasyonu. Ama adamlar sürekli değiştirdi. Şimdi her hafta başka bir tane farklı mutasyon gelecek. Bak bir anda tak diye çevirdiler. Bir tane görev book'taymış.
Dishonored Daughter diye bunu düzeltmişler. Dünya ile ilgili Dryad Soldier'ların saldırmaması veya hasar vermemesi varmış oyunculara. Bunu düzeltmişler. Cat Bubble kafası oyundan silinmiş. Bir şey saldırıdan durmuş. Bir şey falan olmuş. Alakası şeyler. Oyun modlarına Outpost Rush ile ilgili bir kaynağımız var. Şimdi Outpost Rush'a eklenenler şu. Kendi kişisel skorlarınızda yani gidip ele geçirme veya toplama işte kaynak kullanma puanları arttırılmış. Bu ne demek? Şimdi ben yer ele geçiriyorum. yüz puan geliyordu kendi kişisel skorum. bin puan da bitiyor biliyorsunuz Outpost Rush. Ben yüz skor yerine yüz elli kazanıyorum artık. Kendi kişisel skorlarımızı arttırmışlar. Niye böyle yapmışlar? Outpost Rush'ta bin skor kazanmadıysanız eğer gidip de ödülü alamıyordunuz. Bunu niye yapmışlardır? Skor fazla gözüksün falan değil de. Şimdi adamlar Outpost Rush başladıktan sonra da giriyor. E bu ne oluyor? İnsanlar gidip dokuz yüz puanda, karşı taraf dokuz yüz, ben yüz puandayım. E ben yenileceğim, ne yapmam lazım? Hızlıca bin skor yapmam lazım. bin skor yapmazsanız ödülü kazanamıyorsunuz. Hemen gidiyorum, oduna vuruyorum, kapı yapıyorum. Bir şekilde bin skoru kazanmaya çalışıyorum. Bu adamlar da skoru o yüzden fazlalaştırmış. Ve şöyle bir şey eklemişler. Fort'ta doğan oyuncular, Fort'ta ya da tam şeyden bilmiyorum, bu e, Outpost'ta geçerli değil mi bilmiyorum. Bu konuda bir açıklık bırakalım. Doğduklarında kısa süreliğine doğumsuzluk. Hani F P S oyunları oynarız ya. Doğarsın işte deathmatch olur, herkes ölür, anında doğar. Adam üç saniyede ölümsüz olur. Aynı mantık. Bu aynı mantık. P V P arenalar. P V P arenadaki sorun şuydu. İzleyicideyiz ya abi. P V P arena şöyle üç versus üç atıyoruz. Yeniden izleyici arenasına gidiyor. Buradan izliyor işte. İnsanlar burada falan kapışıyor, böyle izliyor yukarıdan. Ben izleyici kategorisi, izleyici yerindeyken üstümü değiştiremiyorum. Hala savaştasın diyordu ve bu yüzden item takamıyorum. Yere iner inmez de üç saniye içinde round başlıyor. Öyle bir sıkıntı var. Bu yüzden kıyafet değiştiremiyordum. O sorunu gidermişler. Ekonomi ile ilgili şöyle bir sıkıntımız var. Düzeltmemiz trade skill'lerle ilgili. Basic ve Major Fishing Trophy yanlış değer gösteriyormuş. Onu düzeltmişler. Hemen kaç yapmışlar bakalım. Şuradan bir gidelim. Hemencecik bir el atalım. Ee, fishing'e bakalım. Buffing, Gathering, Fishing, Basic ve Minor. iki bin beş yüz. Basic kaç olmuş? üç bin beş yüz. En son seviyede de dokuz binde düzeltmişler mi bakalım. Pardon, skin'i tıkladım. Ben niye göremedim? Heh, Major Fishing artı beş bin. Evet. Normalde üç, altı, dokuz bin olarak gösteriyordu. Artık beş bin en üst seviye. Bir altı üç bin beş yüz, bir altı iki bin beş yüz. Yani siz dokuz bin almadığınız halde Fishing Luck'ta dokuz bin yazmışlardı oraya. E böylece ne oluyordu? Sen diyordun ki üç tane taktım, yüzde yirmi yedi luck. E bakıyorsun öyle bir luck yok. Bunu düzeltmiş oldular.
Bu da halloldu. Daha sonra inelim bakalım. Şimdi şöyle bir bug fixlenmiş abi. Nasıl izah edeyim? Bunu faction videosunda da anlatacağım. Daha detaylı factionların üstünlüğü tarzında bir video da atacağım. Ben size şöyle anlatayım kısaca. Map'te şu an hangi renk baskın? beş tane yeşil var, dört tane mor var, üç tane turuncu var. Bu durumda ben morum. Benim rengim boş. Şöyle kampanyamı da göstereyim. Kampanya mevcut. Morlardan yeşillere katılmama oyun izin vermiyor. Ben yeni bir oyuncuyum. Yeşillere katılamıyorum. Niye? Çünkü oyunda haritada yeşiller üstün. Böyle bir mantığı var bu oyun. Hani güçlü her zaman güçlü olamıyor. Maalesef ki yeni oyuncular eğer ki başka bir kampanyaya katılıp orayı da güçlendirebiliyor. Daha sonra diyelim ki bu arada buralar mordu. Beşi de mordu. Kimse mora katılamadı. Herkes belki yeşil oldu. Herkes belki buralarda turuncu değildi. Buralarda mordu. Bir tek bu bölgeye. Bir tek burası yeşildi. Onun haricinde bizim map böyle değildi. Her yer mordu. Oyuncular mora katılamadı. Bu yüzden gittiler başka faction seçtiler. Belki de harita o yüzden böyle. Burada dediği de şu. Morlar haritanın hepsini kontrol ediyorken gene mora katılabiliyordu insanlar. Böyle bir hata var. Düzelttiler. Şimdi artık katılamıyorsunuz. Leaderboards'la ilgili güncellemeler var. Leaderboards kıyafetleri geldi. Bu haftanın ilkini bekliyorum. Kostümleri size göstereceğim bu arada. Burada dediği de şu. Yukarıda yazan şu. Şöyle bir book vardı. Modes'ten Leaderboards'a geliyorsun. Buraya tıklıyorsun ya. İşte sıralama yaptığında ya da arkadaşına baktığında buradan aşağı kaydır, ben artık filters'tan filters'tan yapıyorlar muhtemelen. Friends dediğin zaman şu an sadece benim arkadaş listem ekli. Burada böyle yaptığı zaman bug'a giriyordu, bozuluyordu. Bu kaldırılmış. Ödüller gelmiyordu. Ödüller de artık geliyor diyor. Update'de gelecek diyor. Ve son notable'larımız var. Buradakiler ise Brimstone Sands Outpost Storage ile alakalı. İşte Outpost Storage olarak geçiyormuş. Normal Settlement Storage olarak almışlar. Bellhop Ring ile ilgili bir hata düzeltilmiş. Tipi mi artık perk'ü mü bir şeyliydi bunu tam bilmiyorum. İkonu düzeltilmiş tipi. İlk depoya attığımızda hani böyle şey oluyor, hatta buradan da göstereyim. Depoyu açıyorsun, depo açılmıyor, böyle karakterini görüyordun. Bura açılmıyordu, sadece bura açılıyordu. Böyle bir olan hata giderilmiş ve yaşam kalitesi arttıracak şeyler yapmışlar. Mesela ya bu yazanı öyle çevirdim. Kitli itemler artık yere düşürülmüyor. Gördüğünüz üzere kitli itemi yere atamıyorsun. Böyle bir şey var. Ve ekstradan çantandaki transfer attığında locked itemler çantanda kalıyor. Yani kilitlediğin itemleri sen e, dışarı depoya koyamıyorsun. Alamıyorsun. Ya alıyorsun da şöyle göstereyim hemen. Mesela ben buraya bastım ya, bak bir tek bu gitti. Bak hepsini alamıyorum çünkü kilitli. Ama kilidi açtığım zaman hemen göstereyim şöyle. Buradan kilidi açtığımda mesela bunu bak bir tek bu geldi. Kilitliyorum. Böyle bak atamıyorum bak. Bak atamıyorum.
Buraya atıyorsun. Burada kilitleyebiliyor musun? Kilitliyorsun. İçeride kilitleyeceksin. Böyle değişik bir şey yapmışlar ve benim size göstermek istediğim buydu. Bitti bu arada güncelleme. Bu kadarmış. Benim size göstermek istediğim de buydu. Gördüğünüz üzere Bind of Equip. Kilitliyorum. Ne oldu? Bound to Player açıyorum. Bind on Equip. Kilitliyorum. Ne oldu? Bound to Player. Bu şekilde eğer ki götürüp üstünüze takarsanız direkt giyecek. Çıkaracaksınız. Kilidi açacaksınız ve Bound to Player olmuş olacak. Burada lütfen dikkatli olun. Yani kilitledin. Düşen Legendary var. Biliyorum bak mesela bu çöp diye bu arada şey yaptım. Equip'te. Equip'te Equip'i kilitlersin, tamam mı? İşte Dungeon'da çok para ediyor. üç yüz dört yüz K ediyor. Bugün chatte yaşayan oldu adam iki yüz elli K iki yüz K'lık itemi kilitliyor abi yanlışlıkla. Tamam mı? Bakıyor Bound to Player ediyor benim itemim. Giyeyim o zaman diyor. Tak bir anda girdin. Sormadı da bak sormuyor. Dikkat edin eskiden sorardı böyle derdi ki abi giymek istiyor musun? Bak Bound to Player olacak diyordu. Artık sormuyor. Haberiniz olsun. Kilitli itemi yere atamıyorsunuz. Bu güzel olmuş. Böyle bir artısı var. Bankadan alırken kolaylık sağlarsınız. Ama dediğim gibi bu konuda hani kilitli itemi direkt üstüne giydiği zaman şak diye giyiyor. O biraz sıkıntı. Benim update bir nokta sekiz nokta üç ile anlatacaklarım bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.